Bir marangoz bir tahtayı baltayla 6 dakikada 2 parça ayırırsa aynı tahtayı 4 parçaya kaç dakikada ayırır denilmiş. Hemen gelip de böyle doğru orantı yaparım hocam demeyin. Sakın ha. Çünkü önemli bir soru. Çok dikkatli dinleyin bunu. Şimdi hemen bir balta ve bir odunu alalım. Geldi balta ve odun. Şimdi bakın soru ne diyor? İki parçaya 6 dakikada ayırırız. Arkadaş sen bu odunu iki parçaya ancak bir vuruşla yaparsın değil mi? Bir defa vurursun şöyle küt diye. Vuralım. İkiye böldük. Kaç dakikada? 6 dakikada. Demek ki bir vuruş, bir vuruş 6 dakikadır. Bunu unutmayalım. Şimdi yine odunu bu sefer bize ne diyor? Aynı tahtayı 4 parçaya kaç dakikada ayırırsın diyor. 4 parçaya ayırmak için 3 tane vuruş yapmamız lazım değil mi? Şöyle ucu da bayağı bir keskin zaten. Şimdi birinciyi vurdu. İkinciyi vurdu. 6 dakika oradan gitti. Buradan bir vuruş 6 dakika. Dikkat edin 3 parça. Bir daha vurdu. 6 dakikada buradan. Bakın 4 parça. Yani işin esprisi ne biliyor musunuz? Kaç parça diyorsa onun bir eksiği kadar vuruş yapacaksın. Adam bana 10 parça mı dedi? Demek ki ben 9 defa vuracağım. Dolayısıyla bana da 4 parça demiş. Ben 3 defa vuracağım. Bir vuruş 6 dakikaydı. O zaman 3 vuruş 18 dakika. Cevap Edirne olur. Bu sorunun mantığını unutmayın. Şimdi devamında, bu sorunun devamında başka bir soru tiplerinde de aynı mantığı uygulayabilirsiniz. Şimdi bakın örnek sorumuzu görüyorsunuz. 6 dakikada 3 zinciri birbirine takan bir kuyumcu 21 zinciri kaç dakikada birbirine takar? Bakın ne kadar güzel, mantıklı bir soru. 6 dakikada 3 zincir, 21 zincir kaç dakika? 7 katı 7 katı 42 Ceyhan. Sakın böyle bir şey demeyeceksiniz. Hemen görelim. 3 tane zincirimiz var. Bu zincirleri birbirine takacağız. Önce şu kırmızıyla maviyi birbirine takalım. Bakın takma işlemini nasıl yapıyoruz? Birincisi birleşti, bir takma işlemi. İkincisi birleşti, bir takma işlemi daha kullanıldı. Yani dikkat ettiyseniz 3 tane zinciri 2 defa takma işlemiyle birleştirdik. Mantık aynı mantık değil mi? Hani 10 parçaya bölünce 9 vuruş. O zaman 3 zinciri birleştirirsek 2 takma işlemi. Yani dolayısıyla 1 eksi. O zaman mantığını kuracağız. 6 dakikada biz 3 zinciri bağladık ya. Ama 2 takma işlemi. 2 takma işlemi 6 dakika sürdüyse bir takma işlemi 3 dakika sürer. O zaman 3'er dakika bakın. Bir takma işlemi 3 dakika.
Bana 21 zincir diyor. Hemen söylüyorsunuz değil mi? Hocam 20 takma işlemi uygularız. Her bir takma işlemi de 3 olduğu için 20 çarpı 3'ten cevap Denizli 60 deriz diyorsunuzdur umarım. Bakın altta da görüyorsunuz. Bütün zincirler. Bu zincirler birleştiği zaman istediğimiz şey olmuş olur. 21 halka 20 noktada birleşir denilmiş. 21 tane zincir var çünkü. Dolayısıyla 20 çarpı 3'ten cevabımız 60 dakika olur. Demek ki odunu 10 parçaya mı bölüyoruz? 9 vuruş. 10 tane zincirimi birleştiriyoruz. 9 birleştirme. Bunları unutmayalım.